Merhabalar sevgili Sormasan da Söylerim dinleyicileri. Ses biraz farklı ha? Ha? Anlamışsınızdır galiba diye düşünüyorum. Ee, uzaktan kayıt deneyelim dedik efendim. Ee, sebebi belli malum. Korona zamanları yaklaşıyor. Biz de dedik ki bir deneme kaydı yapalım. Uzaktan eğer rahat edebilirsek uzaktan devam edeceğiz bu sürece. Ee, merhaba Meh, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, he, sağ ol. Ee, dediğin gibi artık e, hafta sonu sokağa çıkma yasaklarının belli saatten sonra gelmesi, e, muhtemelen de artık zaman zaman çemberin de dağıldığını düşünmemizle beraber kendimiz izole olsak da bir araya gelmeyelim kararı alarak aslında bir deneyelim dedik.
<laughs>
Bakalım nasıl olacak.
Bakalım, güzel olabilir diye düşünüyoruz. Ee, bu bölüm ne konuşacağız?
Bu bölüm genelde e, toplumumuzda bulunan bizim gözlemlediğimiz iletişim problemlerine değinelim dedik. E, bizi çok böyle rahatsız eden ya da acaba niye böyle bu diye sorguladığımız birçok şey oluyor. Bunları bir masaya yatıralım beraber istersen.
Ee, şöyle bir de ben özetleyeyim hızlıca. Ee, iletişim problemlerinden konuşacağız. Me'nin dediği gibi e, hani bizim sokaktaki insanlarla nasıl iletiştiğimiz, tanıdıklarımızla nasıl iletişebildiğimiz ya da iletişemediğimiz, acaba toplumsal olarak bazı sıkıntılarımız mı var iletişimde? Bir de e, bizim bin yıllık klasik geyik, kadın erkek e, nasıl anlaşır, anlaşabilir mi, anlaşabiliyor muyuz acaba gerçekte gibisinden konuşacağız. E, iki gün önce sana bir dizi önermiştim mi? Sanırım izlemişsin. Konuyla da direkt alakalı üstüne geldiği için önerdim.
Evet, e,
<laughs> Bir Başkadır izledim.
evet güzel yani. Evet, Bir Başkadır.
Devam et.
Öneririm izlemek isteyenlere, güzel bir yapım olmuş bence.
Hı.
E, çok böyle toplumsal belli psikolojilerimize değinilmiş. Çok da güzel, e, ben keyif aldım yani hani en azından e, sanatsal olarak da ben beğendim. Kurgusu da beğendim. Aslında bir kurgusu yok. Temelde vermek istediği bir düşünce var. E, düşünceler var diyelim.
Hı hı.
Bunların içinde bence iletişimle ilgili şeyler de var. Ben yakaladım o, o tip e, benim kafamdaki iletişim problemiyle ilgili noktaları. Aslında e, ben güzel anlatmış. Sen nasıl buldun?
Ya benim uzun süredir en beğendiğim yerli yapımlardan biri oldu. Çünkü o kadar çok uçmalı, kaçmalı ya da vay efendim Hollywood e, senaryosuna çok yakın süper kahraman senaryoları yapalım ama kültürle doğru düzgün alakası olmasın işi izledik ki bu ilaç gibi geldi.
Hı hı.
Çünkü diyaloglar yüzde yüz gerçek, e, insana dokunan bir yapım. Ya benim acayip hoşuma gitti. Bir de toplumsal eleştiri var aslında. Sen bana bu konuda katılmıyorsun ama bence çok büyük toplumsal eleştiriler var. Yani biz birbirimizden koptuk mu gibi, acaba karşı tarafı anlıyor musun gibi toplumsal eleştiriler var.
Çünkü herkes psikoloğa gidiyor. Psikologlar da psikologlara gidiyor <laughs> falan filan.
E, tabii ki o boyutu,
Demek ki anlaşamıyoruz biz.
değil mi? O boyutu var. O boyutu var kesinlikle ama ben asıl mesajın aslında e, kim olursak olalım, kendimizin ne gibi değerlerle tanımlarsak tanımlayalım, hepimizin kafasında aşamadığımız duvarlar, e, kendimizi arkasına hapsettiğimiz e, belli kalıplar e, mevcut ve bunlar bizi aslında içten içe yiyor, bitiriyor gibi bir şey var bence, bir mesaj var. E, sonuçta çok bambaşka hayatları olan insanlar e, aslında günün sonunda hepsi işte belli şeyler yaşıyorlar.
Hı hı.
Kendileriyle ilgili bir şeyler keşfediyorlar. Farklı farklı, kimisi kötü, kimisi iyi tecrübeler yaşamış. Bunların üzerine kendilerini sorgular hale geliyorlar. Ben o anlamda beğendim ama dediğim gibi mesela iletişim anlamında da hani insanların birbirlerine iletişime açtığı, açtıkları zaman e, bunları anlıyorlar aslında. Bu bahsedilen konuların bir kısmını. Bir de yani şeyler de güzeldi ben, benim açımdan ince detaylar işte. Birbirleriyle konuşurken ki e, birbirlerine iletişimdeki böyle küçük detaylar, yani işte bir şey söyleyince hoşuna gitmeyen bir şey duyunca anlamıyormuş gibi yapmam falan gibi böyle <laughs> toplumumuzda olan bazı şeyleri gördüm. Bu da çok gerçekçi geldi.
Aynen, aynen. Ya zaten asıl sorun e, ana fikri de o dizinin. Hani e, içine attığın şeyler aslında seni çok fazla psikolojik baskıya maruz bırakır. Biz de toplumsal olarak hani çok fazla kaygı taşıyan bir toplumuz. Hani bana ne der, ne der, ne değildir. Şekilci olduğumuz için birazcık bu beni yargılar mı? Ben kendimi acaba iyi anlatabilir miyim? Bu kaygıları çok taşıyan toplumuz biz.
El alem ne dercilik diyebilir miyiz birazcık buna?
Tabii, tabii. Ama ben mesela e, ne bileyim çok uzun bir süredir el alem ne derciliği aştım gibi düşünüyorum. Birazcık da bunu kafaya takmıyor gibi davranmak en azından e, yararlı olabiliyor. Çünkü hani el alemin ağzı torba değil ki büzesin. Aslında bu psikolojiyi yenmek üzere ortaya atılmış bir deyim gibi.
Ee, evet yani o kesinlikle doğru ama hani kendini bazı bu tip problemlerden soyutlamaya çalışsan bile toplumsal hayatta aslında karşı karşıya geldiğin insanlar bunları yaşıyor olduğu için ve sana da bunun üzerinden e, seninle olan ilişkisini bunun üzerinden kurduğu için bence yine maruz kalıyorsun en azından, hani sen el alem ne der diye umursamadan yaşıyor olsan bile bir başkası öyle yaşadığı için seni rahatsız edebiliyor açıkçası veya senin bir şey davranışını etkileyebiliyor.
Doğru. Bizde birazcık da şey var hani benim inancım üstün gelsin, benim dediğim olsun. Bunlar olabiliyor. Yani sen belaya çatmasan bile hani ergen erkek çocuklarının anneleriyle en büyük kavgalarıdır ya, yavrum olaylara bulaşma. Ya anne ya olaylar beni buluyor. <laughs> Bu olan gerçekler ama gerçekten.
<laughs> Yani orada da yine bence şöyle bir sıkıntı var. Biz hani hep kendi fikrimiz doğru olduğuna inanıyoruz. Hep kendi değer yargılarımıza göre yaşayıp onların çok en doğrusu olduğunu varsayıyoruz ya. Yani orada da temel problem aslında yine iletişimle ilgili bence. Çünkü biz kapalıyız iletişime. Yani ben burada e, seninle konuşurken seni dinledikten sonra aslında bu olaya hiç bu açıdan bakmamıştım.
Hı hı.
Bir düşüneceğim bunu deme e, erdemi gerçekten çok e, sayısı olarak da çok az bir insanda var.
Evet.
Olarak da bu insanların güçleri çok düşük. Yani sokaktaki insan e, seviyesinden ziyade hani belirli e, işte sanatla ilgilenen insanlara örnek olabilecek alandaki insanlar dahi bir şekilde çoğunluğa uyarsa daha e, belli bir e, yere gelebiliyor belki.
Hı.
O yüzden hani bu iletişimimizde biz genelde bir, bir şey savunuyorsak sonuna kadar savunmalıyız şeyine geliyoruz yani.
Partizanlık ve bizde takımcılık üstün. <laughs>
<laughs> Evet. Yani aslında şey şöyle incelemek lazım.
Ya ben de devam etsem.
Ee, evet, kayıtlar birazcık şey oluyor böyle. <laughs> Zorlanıyoruz uzaktan yapmak.
Bir tık üst üste binecek, evet.
<laughs>
<laughs>
Ee, aslında şöyle dediğin çok doğru. Bir, böyle kimlikler üzerinden kendini tanımlayan bir toplumuz biz. Ee, yani mesela işte biz e, mesleğimizle veya işte e, hobilerimizle, işte insanlara olan yaklaşımımızla, karakteristik özelliklerimizle değil de daha ziyade nereli olduğumuzla, hangi inanca sahip olduğumuzla, hangi politik görüşe yakın hissettiğimizle, hatta ve hatta bunların babadan oğula miras kaldığı bir yapıdan geliyoruz biz.
Doğru.
Dolayısıyla hem bunları değiştirmek aslında aslını inkar etmeye eşdeğer görülüyor, hem de e, yeniliğe açıklık konusunda çok kötü bir e, sicilimiz var diyelim toplum olarak.
Doğru, doğru söylüyorsun. Ben de şeyden mesela eleştirebilmek ya da eleştiriyi kaldırabilmek de bir kültür aslında ya. Biz onun yerine daha rigid, daha sağlam, daha kendi doğrularına dayatan kültürlerden geliyoruz. Burada bir kültür çatışması oluyor işte. Bir gün eğer eleştiri kültürünü de hani babadan oğula geçen bir kültür haline getirebilirsek bence birbirimizi anlama yolunda çok çok büyük bir adım atacağız gerçekten. Çünkü insanlar e, kendini başkasının yerine koymakta çok zorlanıyor benim gördüğüm.
Evet, doğru. Empati eksikliği, e, empati kurma yeteneğinin çok düşük olması toplumumuzda bizi, evet, bu iletişim sorunlarının çok fazla yüz, yüzeye çıkmasına sebep oluyor gerçekten. E, genelde biz hani bunun yaşam tarzı üzerinden falan da dışına çıkacak olursak, yani şeyde bile e, normal bir günlük hayattaki bu basit bir olayda bile karşımızdaki acaba ne yaşadı da bunu hissetti diye düşünmüyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela ben şunu çok düşünürdüm ve bu beni e, dehşete düşürürdü. E, mesela trafikte Önümdeki bir araç ilerlemiyor.
Hı hı.
Yeşil yandı, yine ilerlemiyor. Korna çalıyorum, yine ilerlemiyor. Mesela orada ne düşün, düşünülür? Yani normalde ilerlemesi lazım değil mi? Yani bir anormal bir durum olabilir. Adam mesela kalp krizi geçirmiş olabilir.
Hı hı.
Direksiyonun üstüne yığılmış olabilir.
Doğru.
Yardıma ihtiyacı olabilir. Mesela ben biraz da hayatın bir noktasından sonra kendim bu şekilde düşünme noktasında motive etmeye başladım. Ama mesela bizim insanımızda şey vardır yani hani bunları düşünmeyip hani empati yeteneği sıfır olduğu için işte kornaya yükleneyim, olmadı ineyim döveyim şu adamı falan gibi böyle şeylere gidebiliyor.
Bu kadar gömmeseydin iyiydi.
<laughs> Yani e, bu tarz e, durumlarda dışarıdaki yaşadığımız insanlarla o anki durumlarda acaba ne oldu da bunu yaptı veya ne oldu da buna mecbur kaldı gibi şeyleri çok söylemiyoruz veya bu şartları bilmediğimiz için çok böyle sığ yorumlar yapabiliyoruz.
Hı hı.
O da bence bir işin bir bacağı.
Yani e, şimdi bacağı bir de mesela eskilerden de şeyi hatırlarsın. Tartışma programları benim hayatta televizyonda izleyemediğim bir türdü. Çünkü insanlar üst üste konuşuyor, kimse susmuyor. Ya Rabbim, tam bir kaos. Hani e, bir dur, bir sakinleş, bir chill be adam. Yani <laughs> karşı tarafın görüşünü dinle ama şey, o zamanlar çok fazla anlamıştım bunu.
<laughs>
Hani e, ne kadar bağırırsan o kadar haklısın. Yavaş yavaş azalmaya başladı ama bizim çocukluğumuzda çok geçerli bir iletişememe yoluydu.
Doğru söylüyorsun. Şimdiki programlarda da ben şey görüyorum mesela daha çok bağıran vesaire artık orayı aşmış toplum belli ki yani e, güçlü olan haklıdır şeyinden biraz kurtulmuşuz muhtemelen. Bu sefer de şöyle bir şey başlamış.
Hı hı.
İşte daha çok konuşan
Daha haklı.
e, yani şey gibi hani e, makinalı tüfek gibi yani isabet şansın çok fazla yani. <laughs> Bir sürü atıyorsun ya. <laughs> Yani e, mesela hani bir evet yani ya bir de çok konuşayım ki çok akılda kalayım.
Bozuk saat hesabı yani. Günde bir defa.
İnsanlar çünkü şöyle bir şey var yani işte e, insan insan beyni e, çok fazla maruz kaldığı bir şeyi doğru kabul etmeye yönelik bir psikolojik bir e, şey var aslında.
Hı. Doğru.
E, availability bias diyorlar galiba buna.
Hı hı.
E, yani bir şey eğer ulaşılabilir ve çok maruz kalına, kaldığım bir şeyse buna beyin adapte oluyor ve e, hani evet mesela bir şeyi kırk kere söylersen, bir yalanı kırk kere söylersen hani kendinde inanırsın falan gibi.
Doğru kabul etmeye başlıyor. <laughs> Kendine inanırsın.
<laughs> Yani bu tarz bir e, beyinde durum gerçekten var. E, o da mesela işte iletişimde şuna yol açıyor. Yani insanlar kendi doğru bildikleri şeyleri çok çok fazla söyleyip söyleyip bazen e, özellikle otoritesini e, veya işte bir kişi üzerindeki e, nüfuzunu kullanarak hani bunu e, o kişiye e, dikte etme noktasına da gidebiliyor.
Hı hı.
Yani burada böyle bir iletişim yolu da seçiyoruz bazen.
E, o yüzden daha çok bağırandan işte daha çok konuşana evrilmiş bir iletişim <laughs> kültürü var bu anlamda.
Peki aile içi iletişim sorunları çektin mi sen küçükken? Mesela e, burada anne baba jenerasyon farkında biz gerçi o kadar şeyden e, çok konservatif bir kesimden gelmiyoruz ikimiz de. Eğitimci bir aile babadan geliyoruz en azından.
Hı hı.
Hani bize birazcık daha müsamaha gösterildi diye düşünüyorum ama genelde toplumsal yapı olarak daha muhafazakar olanlarda işte çocuğu dinlememek, e, çocuğum benim e, tornistanımdan çıksın bana benzesincilik falan var. E, sen nasıl görüyorsun Türkiye'de bu durumu?
Evet. E, o kesinlikle var. Yani e, çünkü bir kere çocuğu birey saymama durumu gerçekleştiği zaman ki bunu e, tabii ki farklı kültürlerde daha çok yapılıyor olabilir belki ama farklı e, kültür seviyelerinde, farklı eğitim seviyelerindeki ailelerde ama yani çok eğitimlisinde bile benzer hatalar yapılıyor. Bu bazen çocuğu aşırı e, bireyselleştirme, bireycileştirmeye de gidebiliyor veya bazen hiç birey yerine koymamaya arasında geniş bir skalada aslında e, ben hatalar gözlemliyorum.
Hı hı.
E, yani çocuk bir birey sonuçta, e, onun istekleri var, talepleri, her ne kadar saçma olabilecek veya sağlığına zarar verebilecek vesaire de olsa talepleri var.
Hı hı.
Bunların mantıklı bir şekilde ona açıklanması lazım.
Buraya bir ufak virgül koyayım mı? Benim mesela çocuklara en sevdiğim hitap tarzı küçük adam ya da küçük insan.
Evet.
Bu hitap tarzını çok severim.
Evet, güzel.
İleride ben de <laughs> kullanabilirim yani. <laughs> Lütfen devam etme.
<laughs> Ee, yani şöyle, ya kesinlikle dediğin güzel bir benzetme. Yani küçük birey insanlar, yani boyut olarak küçükler, tam olarak bedensel, motor, e, psikolojik gelişimlerini tamamlamamışlar evet ama e, yani bir şekilde onlar da bu hayat yolunda bir mesafe kat etmeye çalışıyorlar. E, tabii ki empati kurarak, tabii ki onların açısından bakarak on, e, onlara da bir şey hakkı vermeliyiz. Bizimle iletişime geçme hakkı vermeliyiz. Bu tek yönlü olmamalı. Ya bizim insanımızda genel olarak bir sorun var zaten, hani iletişimi hep tek yönlü düşünüyoruz biz. Yani konuşurken e, anlasak, yani dinle, dinlesek bile diyeyim, e, anlamak için değil, acaba ben buna nasıl cevap veririm diye dinliyoruz.
Hı hı.
Yani konular üzerine konuşurken ben buna nasıl bir argüman sunayım, bu söylediğine ne, neyle cevap vereyim diye düşünüyoruz dinlerken.
Evet. Karşı tarafın al- argümanını anlamak yerine kendi argümanınla nasıl saldırabilirsin? Hitap da bu gerçekten yani üslup.
Evet.
<laughs>
Yani benimki kesin doğru e, ama bir argüman var ama benim kendi doğru şeyimden geçirip hani onu uygun şekilde e, söylemem lazım.
Tabii. Tabii bu yeşillik burada konuşuyor. Değil mi? Ama ne konuşuyor?
<laughs> Yani e, şeyde de var, yani sosyal ilişkilerimizde de bazen mesela görüyorum insanlar birbirlerine bir şey anlatıyorlar. E, işte yaşadığı bir olayı anlatıyor mesela.
Hı hı.
Karşıdaki dinliyor, dinliyor, dinliyor. Sonra mesela bir taraf kesiyor. E, sonra diğer taraf mesela bambaşka bir, ya ben de geçen gün şuraya gitmiştim falan diye çok başka bir şey. Yani hiç hiç yani hiçbir şey anlamamışsın söylediğinden ya. Yani bir yorum yap işte. <laughs> Ama mesela kanıksamış insanlar bunu. Anlatan kişi de of tamam anlattım rahatladım. Hadi şimdi sen bambaşka bir şey anlat falan gibisinden bir kültür oluşmuş yani.
Evet, bu karı koca ilişkisine benziyor. Biz genelde öyle yaşıyoruz galiba. Hani koca bir noktadan sonra dinlemeyi bırakır ya. <laughs> Toplumsal olarak öyle yaşıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ya bizim
Yani hani her ilişki her çift için doğru mudur bu bilemiyorum tamam ama yani e...
doğru değil tabii de ben genelde mesela bizim şirkette de bir arkadaş var. O, onun çok söylediği bir şey. yüzde doksan dokuz dinlemeyeceğini <laughs> düşündüğüm için rahat rahat konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> Hani o çok şey der ya, benim karı çok konuşuyor. Ben vallahi standby'ı alıyorum, <laughs> dinlemiyorum diye. Dedim sorunlarını çok mükemmel çözüyorsun dostum. <laughs>
<laughs> E, böyle kalıplaşmış şeyler olabiliyor. Aslında burada şuna dikkat etmek lazım. Yani e, bir kere karşıdaki kişinin e, bizi e, dinle, dinlemesi için bir motivasyonu olması da lazım. Yani ben bir şeyler anlatacağım şimdi. He, hadi sen beni dinle saatlerce.
Hı hı.
Sonra da bununla ilgili benimle konuş gibi bir talep de değil de yani hani ben sana bir şey söylerim. Sen dinlemek istiyorsan devam ederiz. Sen bir yorum yaparsın.
Hı hı.
İşte şöyle ne oldu diye bir soru sorarsın. Peki daha sonra nasıl gibi. Yani bu böyle gelişen bir şey. Biz nedense özellikle bu dertleşme, işte derdini paylaşma ya da işte bir sorununa çözüm bulmaya çalışma noktasında yapılan sohbetlerde hep böyle bir şey var. Tek yönlü bir böyle sel olup karşı tarafa akıp sonra da hani karşıdaki de tamam şimdi benim sıram geldi artık falan gibi biraz böyle şey bir durum görüyorum.
Hı hı.
Yapay bir durum <laughs> gözlemliyorum genelde.
Ben de şimdi mesela şey buldum. İnternetten bir e, ufak bir Google'lamayla e, ülkede yapılan en fazla iletişememe e, problemleri nelermiş ona baktım da şöyle bir. Mesela işin en başında suçlamak geliyor. Hani karşı tarafı direkt suçlayınca iletişimi kesiyorsun ya. Sonrasında alaycı olmak.
Hı.
<laughs> Sonra hani sürekli dinleyip hiç konuşmamak.
Hı.
<laughs> Bu da çok fazla var. He, dinliyor, dinliyor, dinliyor. Bu bir, bir başkadır'da da vardı hani. <laughs> Psikiyatr dinliyor, sonra diğer taraf konuşuyor, o dinliyor gibi duruyor ama <laughs>
Hı.
Aslında konuşunca bambaşka şeyler. Karşındakinin her istediğinde tamam demek. <laughs> Başka bir iletişim sorunu mesela.
İşte evet, o biraz çok pasif pasif dinleme, işte aktif dinleme olayı var ya, yani dinlerken yorum yapma, açılım sağlama karşıdakine falan.
Hı
Bunlar hani doğal olarak insanda olması gereken şeyler aslında. Ha tabii konu ilgisini çekmiyordur. Karşısındaki aslında e, riyakar davranıyordur.
hı.
O kadar değer vermiyordur karşısındaki insana. Hani bir, bir başka bir şey vardır, boyutu vardır olayın. Onu bilemiyorum ama hani normalde zaten insan bir şey dinlerken hani böyle biraz alan sağlamak, detayları öğrenmek falan ister yani meraklı olduğu bir konuya. Ee, yani insanlar değişik bir iletişim sistemi geliştirmişler.
Ya da şeye inanıyor musun sen?
Bazen
Mesela ben hayatta şeye inanmıyorum. Ee, herkesin her şeyi anlatılmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu kaliteli bir iletişim yolu olmuyor. Karşındakinin ilgi duyabileceğini düşündüğün şeyi anlatmak çok daha kaliteli bir iletişim yolu aslında.
tabii kesinlikle e, yani bir de her insan aynı boyutta bakamayabilir.
Ya da anlayabileceği bir noktaya çekmek.
Tabii ya da şöyle bir şey olabilir. Yani ben mesela senin e, daha yol gösterici bir yorum yapabileceğini düşüneceğim bir şeyi sana anlatabilirim.
Hı hı.
Bambaşka bir e, birisine de daha böyle farklı bakabileceğini düşünürüm. Mesela örneğin bir konuda seninle aynı fikirdeysek, genelde aynı bakıyorsak o olaylara, ben mesela seninle konuşmak yerine daha farklı baktığım biriyle konuşmayı tercih etmeliyim belki de. Ee, yoksa birbirimizi onaylayıp evet genelde ya ben
Genelde öyle oluyor mu ama? Çok da sert ters söyleyen insanlarla da konuşmak istemiyorsun ya aslında.
ya tabii yani sadece
Bu noktada da. Çünkü bu sefer de motivasyonun kırılır.
<clears throat> doğru aslında yani şey yapmak lazım sadece. Aslında ters söylemek veya işte yani aslında insan dinlemek, insanla hani dostluk etmek şu değil yani. Evet yürü arkandayım, çok haklısın sen falan ya da tam tersi ya böyle yapılır mı, sen yanlış yapmışsın, baştan beri her şeyi yanlış yapmışsın falan diye tamamen negatif değil.
<laughs> Aslansın sen.
Aslında dinleyip gerçekten hani objektif şekilde tabii seni de tanı, tanıdığı için, senin de nasıl davranacağını yani davranmayacağını bildiği için belli çizgiler içerisinde yorum yapması.
Hı.
E, bu şey olan bu, hani sağlıklı olan bu. Evet, şeyi konuştuk aslında hani de hep böyle ikili karşılıklı ikili konuşma veya işte e, bir şeyler paylaşma noktasıyla konuştuk.
Hı.
Bir de şu boyutu var, onu da değerlendirelim aslında. Biz normalde hani hani arkadaşımıza, dostumuza kendimizi ilet, iletişimle anlatmak dışında hani ilk defa gördüğümüz insanlarla olan iletişimimizde falan da mesela biz çok böyle ilginç yönleri olan bir toplumuz bence. Mesela e, hani örnek benim en çok böyle taktığım konu şeydir yani hani bizim e, insanımızda iki, iki tane şey hiç yok mesela, genel olarak konuşuyorum bu arada.
Hı.
E, Anlamıyorum yok. Anlamadım yok bizde. Anlamamak yok.
Bilmiyorum yok.
Heh, bir de bilmiyorum yok. Aynen yani bu ikisi bizim lügatımızda yok. Yani hatta şöyle şeyler oluyor. Yani hani adres sorarsın birine. O mesela az önce elalem ne dercilikle de birleştirelim. O kadar böyle şeydir ki mesela.
Hı hı.
O kadar töhmet altında ister ki ya bu adresi bilmiyordur mesela ama sana da söylemesi gerekiyor çünkü bu onun en büyük vazifesi o anda falan gibi psikolojiye girip e, aslında hani bilmediği bir adresi şu tarafta falan, şuradan gidin ileride sorun falan gibi saçma tariflere çok denk gelmişsindir sen de yani.
Hı hı. O birazcık da şeyden kaynaklı galiba ya. Utanıyorlar. Bilmemek bizde bir utanç kaynağı. Onun yerine en azından bir an önce <laughs> söyleyeyim de beni bu utançla baş başa bırakmasınlar. Ben de bu şeyle mesela tarif konusunda e, ben de bilmediğim oluyor çoğu zaman. Görsel hafızalı bir insanım. Ben hayatta yer isimleri falan hani üçüncü, dördüncü gidişte benim aklımda kalır. Ee, diyorum bir saniye ya bir, bir yani vaktiniz varsa bir saniye hani sağa çekin telefondan bakayım. Bunu dediğim zaman genelde kimse beklemiyor abi. <laughs> Gerçekten iki saniyelik iş benim için.
O zaman yok daha kafadan bilmiyorsan.
<laughs> Ha, öyle oluyor galiba. <laughs> Bilmiyorum ki. Ama sen de bulamıyorsun, sen de gidemiyorsun sonuçta. <laughs>
<laughs> Ya bir de şöyle bir ilginç.
Valla ço- çoğu zaman ben yardımcı olmak istediğimde diyorum ki değdi mi? <laughs> Tabii tabii canım, bak biz yaptık o işleri ya. <laughs> Bilmez miyiz? <laughs> Aa, dinleyici. Selam. Bu bölümün burada bitmesi gerekiyor. Çünkü biraz uzun. O zaman başka bölümde tekrardan görüşürüz. Bir sonraki bölüme gelin. <laughs> Sormayın ya. Gençlik tabii ki. <laughs> Hep eski.